Ben son zamanlarda aslında kendi hayatımdan hareketle, yaşadıklarımdan hareketle İslam ilimlerle iştigal eden bütün kardeşlerimizi teşmil edecek, bir açıdan haksızlık sayılabilecek bir teşbih yapıyorum. Halimizi İslami ilimlerle iştigal eden insanların, hayatını bu ilimlere veren insanların halini Kur'an-ı Kerim'de bir avuç mümin genç olarak tavsif edilen Ashab-ı Kehf'in haline benzetiyorum. Ashab-ı Kehf mağarada üç yüz dokuz yıl uyuyakaldılar. üç yüz dokuz yıl sonra uyandılar. Karınları açtı. Baktılar üzerlerinde paralar var. Hem de çok kıymetli paralar. Yanlarından bir arkadaşa dediler ki bu parayla git pazardan bize temiz, hoş, güzel, leziz yiyecekler getir dediler. Parayla çarşıya, pazara indi. Fakat fırından ekmek alamadı. Bakkaldan yiyecek alamadı. Çünkü toplum parayı tanımıyordu. Paranın değerini bilmiyorlardı. Bu parayı sen nereden buldun diye bilakis onu sorguya çekiyorlardı. Kendi arkadaşlarına eli boş döndü. Kur'an-ı Kerim'deki bu kıssanın çok farklı yönleri, çok farklı hikmetleri vardır. Biz de kendi odalarımızda, kendi evlerimizde ilimlerle iştigal ediyoruz. Master tezleri hazırlıyoruz, doktora tezleri hazırlıyoruz, makaleler yazıyoruz, kitaplar yazıyoruz, ilim biriktiriyoruz. Sonra dünyanın pazarına iniyoruz ve insanların İslam'a dair sorularına ve sorgulamalarına muhatap oluyoruz. Gençlerin sorularına muhatap oluyoruz ve tahsil ettiğimiz ilimle onların sorularına, sorgulamalarına karşılık veremiyoruz. Burada şu soruyu sorarak devam edelim. Gerçekten Ashab-ı Kehf'in üç yüz dokuz yıl sonra sahip oldukları para ile çarşıdan, pazardan hiçbir şey alamamasının sebebi nedir? Sebep, çarşıdaki, pazardaki insanların o çok kıymetli paranın kıymetini bilmemesi midir? Yoksa paranın tamamen tedavülden kalkması mıdır? Paranın değerini kaybetmesi midir? Aynı şekilde bizimle ilgili soruyu da sormamız lazım. Bugün gençliğin iman ile ilgili sorularına, ahlaka dair sorularına, toplumlarımızın ilhada yönelik hareketlerine cevap veremememiz, bizim tahsil ettiğimiz ilimlerin toplumun sorunlarını, insanların bireysel toplumsal sorunlarına çözüm bulamamalarının sebebi bizim tahsil ettiğimiz bilginin, ilmin tedavülden kalkması mıdır? Yoksa hani ancak altının değerini sarraf bilir, yoksa toplumun bizim tahsil ettiğimiz kelamın, fıkhın, tefsirin, tasavvufun kıymetini ve değerini bilmemesi midir?